Kışın en karanlık geceleriydi. Kar sokağı sessizce örtmüştü. Ama sessizlik her zaman huzur demek değildir. Ninemin bize anlattığı bir uyarı hep aklımdaydı. Gece herkes uyuduktan sonra dışarı çıkma. Çünkü karakoncolos soğuğa bürünen gölgedir. Ninem derdi ki karakoncolos kapı aralıklarını ve pencere diplerini gözetlermiş. İçeriden bir fısıltı, bir ışık, bir nefes sesi duymaya çalışırmış. Bir gece evde soba yanıyordu. Dışarıda tipi vardı. Ben küçüktüm ve merak ettim. Perdenin arasından dışarı baktım. Köyün sokak lambasının altında kıllarla kaplı bir silüet duruyordu. Kıpırdamıyordu. Sadece evimize bakıyordu. Göz göze geldik. Nefesim kesildi. Ninem perdeyi kapattı, beni kollarına aldı. "Gördün değil mi? Gören bir daha unutmaz," dedi. O gece öğrendim. Karakoncolos karanlıkta değil, bekleyenlerin arasındadır. Ve bazı şeyler anlatılmaz, yalnızca yaşanır.